Merhaba, kanalıma ve hayatıma yeniden hoş geldiniz. Bugün video çekiyorum ama birazcık içim buruk çekiyorum. Bayağıdır vloglar vloglar sizi sıktım diye böyle ürünlerle ilgili bir video çekmek istedim ama şu anda malum Türkiye'nin her yeri cayır cayır yanıyor maalesef. Birazcık da bu videoyu çekme amacım şöyle oldu. Size bitenleri gösterirken bir taraftan da bu orman yangınlarında çok güzel siteler var. Yeni ürünler alarak yangında mağdur olan kişilere, hayvanlara, ormanlar için hani yararlı olabilecek birçok site var. Oradan da alışverişler yaptım. Onlar da geldiği zaman muhtemelen hafta içinde gelir. En kısa zamanda size göstereceğim. Oradan hem ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz, hem de yardımcı olmuş olabilirsiniz. Mesela Selin Ciğerci'nin ürünlerini merak ediyordum ne zamandır. Bu da bir vesile olmuş oldu. Ondan iki tane ürün aldım. Bir tane Yasmin parfüm var. Onun da mesela ürünlerini hep görüyordum. Herkes çok memnun. Uygun fiyatlı hem de orijinal parfümleri getirtiyor. Onu merak ediyordum. Ondan da aldım. Yine onlar da geldiği zaman hafta içinde size çeker gösteririm. Neyse, vakit kaybetmeden ben size bitenleri göstereyim. En azından paranız da çöp olmasın. Bazen bazı işe yarayanlar var, işe yaramayanlar var. Onları göstereyim. Ona göre boşuna para harcamamış olursunuz. Önce şu büyük olanlarla başlayayım. Daha sonrasında diğer kozmetiklere geçeriz. Bunu niye özellikle söylüyorum? Hani baktığınız zaman tamam çamaşır suyu, bunun neyini anlatıyorsun diyebilirsiniz ama bu Gratis'in çamaşır suyuydu. Kendi markasının Benri, gördüğünüz gibi. Bunu şüpheyle almıştım. Acaba gerçekten işe yarar mı yaramaz mı diye. Ben özellikle bunu işte banyo, tuvalet falan temizliğinde kullandım. Gerçekten işe yaradı. Alınabilir. Özellikle de hani Gratis'in kendi markalarına dair indirimleri olduğu zaman alınıp kullanılabilir. Memnun kaldım yani. Size de bunu belirtmek istedim. Yine diğer bir ev temizlik ürünü. Bu Mis markasının da sirke özlü kireç çözücü diye. Hani porçöz zararlı, onun yerine daha masum diye bunu aldım ama şöyle bir şey var. Mesela üzerinde diyor ki nane kokulu, sirke özlü falan filan ama ben bundan bir porçöz etkisi göremedim. Öyle söyleyeyim. Porçözden beklediğim bir etkiyi göremedim. Tabii ki de biraz daha seyreltilmişi olacaktır. Hani içinde kezzap yok falan diyor ama işe yaramadıktan sonra bunu kullanmanın da çok bir anlamı yok. Bir ikincisi nane kokusu falan öyle bir şey yok. Hani porçözün gerçekten sizi tıkayan, rahatsız eden kokusu, dumanı maalesef var. Ama etkisi de o kadar değil. Onun için hiçbir faydasını görmedim. Ha, çaydanlık için diye düşünürseniz ben çaydanlıklarda şöyle bir şey yapıyorum. Zaten uzun zamandır porçöz kullanmıyorum. Mesela limonu sıktım. Artan kabuğunu buzluğa atıyorum. Ya da biraz limon çürümeye dönmüş, onu hemen buzluğa atıyorum. Böyle biraz arttığı zaman onları çaydanlığın içine koyuyorum. İçerisine birkaç tane limon tuzu koyuyorum. Kaynatıyorum. Onunla temizliyorum. Mis gibi oluyor. Zaten uzun zamandır çaydanlık için falan ben kireç sökücü kullanmıyordum. Bir daha alır mıyım? Almam. Mis'in daha önceki videolarımda anlatmıştım. Bulaşık deterjanından da maalesef memnun kalmadım. Mis'le biz anlaşamadık yani, öyle söyleyeyim. Diğer bir ürünümüz de böyle Green Clean'in likit sabunu.
Bu Dene Bunu kutularından çıkmıştı. Organik portakal yağlı diye. Gerçekten çok güzel, mis gibi portakal kokuyordu. Yoğunluğu, temizlemesi, daha sonra bıraktığı koku çok güzeldi. Aslında özellikleri de çok güzel. Fosfat, SLS, klor, paraben içermiyor. Vegan bir ürün. Eko sertifikalı, geri dönüştürülmüş plastikten yapılmış. Böyle baktığınız zaman her şey dört dörtlük ama fiyatı çok pahalı. 5 litresi 140 lira gibi bir şey. 5 litre de yani bize bir ay gitmez herhalde. 140 lira çok pahalı. Zaten ben önceki videolarımda da görürsünüz. Sabunları artık kendim yapıyorum. Normal sabundan hani katkısız bir şekilde yapıyorum. Buna o kadar para veremem. Ama ben illaki bu parayı veririm, böyle bir sıvı sabun almak istiyorum diyen olursa kesinlikle tavsiye ederim. Çok güzeldi. Buna bir bakabilirsiniz. Bunlardan yine bitti. Her ay en az bir tane böyle, bazen iki tane bile bitirdiğimiz oluyor. Şimdi biten ve bir daha bulamayacağım çok güzel bir duş jelinden size bahsedeceğim. Çok fazla üzerinde durmayacağım ama dolap uygulaması gibi ya da herhangi bir yerde görürseniz kesinlikle kaçırmayın, alın. Bu bolca erik kokulu bir duş jeliydi Body Shop'un. Bunun daha önce de göstermiştim. Vücut spreyi de vardı. Vücut kremi de vardı. Bunları hele ki üçünü kullanırsanız muazzam oluyor ama üçünü kullanmasanız, sadece bunu bile kullansanız gün boyu üzerinizde o kokuyu alabiliyordunuz. Çok güzel ama maalesef artık yok. Yine bir tane daha böyle armutlu vücut kremi. Tabii bunlar Body Yoğurt diye geçiyor. Body Shop'un. Bu da yine bir yılbaşı ürünüydü yanlış hatırlamıyorsam. Bu da bitti ama bunun da yine devamı yok. Bulursanız kaçırmayın. Bunda sadece armut değil, hani böyle değişik meyvelerin kombinasyonu gibiydi. Güzel, insanı yormayan, çok tatlı böyle sulu sulu bir meyve aroması hissedeceğiniz güzel bir kokuydu. Bunu da bitirdik. Şimdi vücuttan devam edelim o zaman. Yine Gratis'in Be Beauty markasının kahve tanecikli vücut peelingi. Bunu ben çok severek kullandım. Özellikle dirsek, koltuk altı, diz gibi yerlerde kullandım. Öyle acayip bir tahriş falan da yapmadı. En azından temizliyordu da. İçerisinde kil de var bu arada, onu da söyleyelim. Benim hoşuma gitti. Ben seviyorum peeling kullanmayı. Şimdi kendim yine alttaki videolardan bakarsanız kendim de peeling yaptım. Filtre kahvelerin artanlarından Hindistan cevizi yağıyla karıştırarak peeling yaptım. Yalnız onda daha sonrasında dururken biraz böyle renk vermeye başladı. Onu başka bir yöntemle daha denemeyi düşünüyorum. Yine yaptığım zaman onu da size mutlaka güncellerim. Ama bunu sevdim, alırım yani, kullanırım.
Hep ben bitirmiyorum. Biraz da eşimin bitirdiklerinden göstereyim. Yves Rocher'in tıraş köpüğü. Bu zaten ultra yumuşak tıraş köpüğü diye geçiyor. Gerçekten öyleydi. Eşim bundan çok memnundu. Biz bundan daha önceleri de bitirmiştik tabii. YouTube'a başlamadan önce atıyordum. Daha önceleri de bitirdik. Bu üçüncü falan olabilir. Bundan çok memnun. Bunun tıraş balsamını da kullanıyor. Gerçekten cildini yumuşattığını söylüyor. Ama bunun fiyatına falan bakayım diye ben Yves Rocher'e baktığım zaman bundan göremedim. Başka bir tane versiyonu vardı. Aloe veralı yeni çıkmış muhtemelen. Bundan göremedim. Şu anda mı stoklarda yok yoksa ürün kaldırıldı mı bilmiyorum ama mağazalarda falan olabilir. Olursa eşinizin böyle tahriş özelliği falan varsa, hani memnun kalmıyorsa her tıraş köpüğünden bunu alıp kullanabilirsiniz. Gayet memnunduk biz. Şimdi hiç almamanız gereken bir üründen bahsedeceğim. Bence en azından. Missha'nın ürünlerini ne kadar çok sevdiğimi, ne kadar çok kullandığımı biliyorsunuz. Bu White Tone Up diye bir kremini almıştım ben. Bunu şöyle düşünmüştüm. Açıkçası koyu lekeleri açacağını düşünerek ben almıştım. Onu vaat ettiğini düşünmüştüm ama öyle değilmiş. Bu fondöten gibi düşünün. Sürdüğünüz yerdeki rengi açıyor ama bu bizler için çok uygun değil. Bu yine Korelilerin ya da Japonların kendi cilt yapılarına göre bence bu rengini hani beyazlatarak açıyor. Beyaz, yani ben sürdüğüm zaman mesela, ki ben çok koyu tenli değilim, buğday tenliyim. Ben sürdüğüm zaman bile orası beyaz beyaz kalıyordu. Hani normal bir fondöten gibi emilmiyor da yani cilt tarafından. Dediğim gibi bizlere çok uygun değil. Ben bunu yine de vücut kremi olarak falan filan o kadar para verdim diye kullandım ama çok çok beyaz tenliyseniz, işte cilt tonuna eşitlesin, öyle bir krem süreyim, hani bir mini etek giyiyorum, bir şort giyiyorum falan diye düşünürseniz belki alınabilir ama çok çok beyaz değilseniz kesinlikle vücudunuzda sırıtacaktır. Hiç almanızı tavsiye etmem. Şimdi en son ürünümüze geldik. Bu da Yves Rocher'den yine vanilyalı bir parfüm. Vanilyalı ama ben vanilyayı çok seviyorum biliyorsunuz. Vanilya, Hindistan cevizi. Ama bu böyle buram buram bir vanilya değil. Çünkü içerisinde kahve, kakao ve pembe karabiber var. Çok yoğun vanilya kokusu sevmeyenler için iyi bir seçenek olabilir. Çok baharatlı da değil ama alttan alttan o karabiberin hafif kokusunu alıyorsunuz. Kahve ve kakao ben hissedemiyorum yani. Hani vanilya ile onun karışımı gibi düşünebilirsiniz. Hani ne çok çiçeksi ne çok şekerli. Böyle ortada herkesin sevebileceği bir parfüm. Kalıcılığı falan da fena değildi ama şöyle bir şey var, çok pahalı. Yani böyle wow demediğim için, hani normalde olsa kullanır mıyım? Evet, kullanabilirim belki ama wow demediğim için bir daha alır mıyım? Muhtemelen almam.
Kullandım, böyle bitti. Evet, bu ay bitirdiklerimiz bu kadar. Bu ay biraz bayramdır, seyrandır, öteye git, beriye git derken çok fazla ürün bitirememişim gördüğünüz gibi. Bakalım gelecek ay neler bitireceğiz, neler anlatacağım. Dediğim gibi ben bu tarz videoları çok seviyorum. En azından birimizin tecrübe ettiği bir şeyi biz de alıp almamakta kendi inisiyatifimizi kullanarak almayı ya da vazgeçmeyi düşünebiliriz. Görmek istediğiniz başka içerikler olursa lütfen bana yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum. Instagram'dan da takipleşelim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.